Merhabalar, İndirim Her Şey kanalından bu videoda sizlere 101 teknolojik ürünleri derledim, bakalım neler varmış, iyi seyirler. HD 139 ekran ücretsiz montaj televizyon 7499 TL. Toshiba 4K 108 ekran televizyon 6999 TL. 4 GB 128 GB depolama alanı 2 yıl garantili ve farklı renk seçenekleri mevcut 3499 TL. Onvo 169 ekran Full HD televizyon 9199 TL. Onvo yağsız fritöz 1800 Watt 2 yıl garantili 2199 TL. Arzum el blender takımı 800 ml 900 Watt 629 TL. Phantom dikey el süpürgesi 3 yıl garantili 699 TL. Arzum tost makinesi 3 kademeli ısı ayarlı 1800 Watt 4 yıl garantili 749 TL. Lütfen KANALOLMADISANZABOMOLMA'yı ve like atmayı unutmayalım lütfen. Home tel mikseri 7 fonksiyonlu 300 Watt 2 yıl garantili 259 TL. Kiwi koltuk ve halı yıkama makinesi kanepe hali kilim ve döşemeler için 2 yıl garantili 1899 TL. Aprilla kulak ve burun kılı kesme makinesi 2 yıl garantili 32 TL 95 kuruş. Aprilla profesyonel şarjlı saç kesim makinesi ayarlanabilir hassas bıçaklar ve farklı tarakları da mevcut 289 TL. Kiwi cam su ısıtıcısı kablosuz kullanım aydınlatmalı 2 yıl garantili 289 TL. Leko kulak üstü oyuncu kulaklığı ses sistemi 2 yıl garantili 199 TL. Leko oyuncu mouse'u 7 tuşlu 159 TL. Bluetooth'lu kulaklık 2 yıl garantili 119 TL. Videoyu beğendiyseniz kanalı takip ederek daha çok kampanyadan haberdar olabilirsiniz. Görüşürüz, hoşçakalın.